Tamam, geldim. Bekle İbo'nu, bir sandalye çağıracağım yukarıya.
Bu çuvallar da gidip
Ya çekmeyin lo.
Çekin. Şey, senin sağından, kendi sağından. Bizim tarafın, yani D blokun o yıkılan B bloka bakan bölümünün salonu, mutfağı yıkıldı. Böyle bıçakla kesilircesine. Ancak bizim diğer kısımlar sağlamdı. Bizim için en önemli olan hususlar gördüğünüz gibi dosyalarımız, vekaletnamelerimiz, müvekkillerimizin bize teslim etmiş olduğu çek, senet başta olmak üzere bazı kıymetli evraklar. Biraz önce de şeyi çıkardık, hard diskimizi, daha doğrusu bilgisayar kasamızı da aldık. Sadece hatta şeye de bakabilirsiniz. İsimler de var, bakın.
Bak bunlar için geldim. Bak sinemayı bıraktım. Yani maddi olanakla, şey, maddi değeri olan hiçbir şey alma şansım olmadı. Almadım da. Benim için manevi değeri çok olan eşya vardı. Antikalarım vardı. Bir de arşivlerim vardı. Bir de dokümanlarım vardı. Yalnızca onları çıkardım.
Arkadaşlar, biraz geri gelin.